Evet, Salih Hoca'nın salonuna geldim. Türkiye'nin en çok şampiyon çıkartan salonu, değil mi hocam?
Evet.
Peki nasıl oluyor da rekor sizde oluyor?
Rekor her zaman bizde olacak. Bu da ilelebet sürecek. Ben ölünceye kadar.
Sırrı nedir?
Ölünceye kadar sürecek.
Sizde gerçekten hani birçok dünya ve Avrupa derecesi var, değil mi?
Tabii ki bir sürü Avrupa ve dünya şampiyonu sporcularımız var.
Ben gelmeden evvel baktım şöyle bir ezberler miyim acaba diye ama ezberlenecek gibi değil, çok fazla.
Maalesef hiç kimse ezberleyemez.
Evet.
Çok zor. Ben bile unutuyorum. Sadece siz değil yani, ben bile unutuyorum yani. O kadar yetiştirdiğim insanlar var ki, gençler var ki. Yani şunu söyleyeyim size. Türkiye'nin her yerinde hemen hemen benim sporcularım var. Yani buradan transfer ediliyor. Türkiye'nin her tarafına, her yerinde. Buradaki okullarda, Maltepe'deki okullarda seçme yapıyorum. Ve seçmelerden de çocukları yetiştiriyorum. Ondan sonra da başka okullara tayin oluyorlar. Ve oradaki üniversitelerden de gitmiş olduğu şehirlerde yarışmalara giriyorlar.
Peki nedir yani bu işin sırrı nedir? Nasıl oluyor? Neden başkası çıkartamıyor da siz çıkartıyorsunuz bu şampiyonları? Üstelik de sizin tarzınız çok eski bir tarz. Yani hani old school denilen tarz.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim size. Yani herkes de çıkarabilir aslında. Ama önemli olan karşıki kişinin nasıl maç yaptığı, kolunun hangi bölgesi güçlü olduğu. Sorun orada zaten. Ama sen kalkıp da kolunun güçlü olan kısmını sporcunu çalıştırırsan yani ona yetişmek değil, yetişemezsiniz bile, geçmek değil, yetişemezsiniz bile. Çünkü o karşıdaki kişi boş durmuyor ki. O da çalışıyor.
Evet. Tabii.
Yani ona nasıl yetişeceksiniz? Ve geçeceksiniz bir de üstelik. Bu şampiyon sporcuları geçeceksiniz.
Evet.
Yani dünyadaki, Türkiye'deki hakikaten çok güzel, çok iyi sporcular var. Türkiye'de çok iyi sporcular var. Süper sporcular var.
Peki siz yıllık olarak normalde yani mesela geçtiğimiz yıl engelli ve engelsiz olarak kaç tane şampiyon çıkardınız?
Geçen sene biz 19 tane madalya aldık. Sadece engelliler Avrupa Şampiyonası'na gitti. Dünya Şampiyonası'na gitmediler. Dünya Şampiyonası'na gitmediği halde biz 19 tane madalya aldık Avrupa ve dünyada.
Maşallah.
Bu yani şöyle söyleyeyim. Bunu da hiç kimse başaramaz. Mümkün değil.
Peki sırrı nedir?
Bir mucize desek yeridir aslında ama yani bunu yapan biziz zaten.
Evet.
Mucize de değil yani. Gerçek.
Demin kamerayı açmadan evvel konuştuk. Dedim ben ne antrenman yaptırıyorsunuz söylemediniz.
Yani bunu zaten ben söyleyemem, anlatamam.
Söylemem de dediniz. Evet.
Sporcularıma zaten bunu izah ediyorum. Sporcularıma hiç kimse zaten gitmiyor. Gittiği zaman da zaten ben onu affetmem. Kovarım.
Bu çocuklar ne yiyorlar, ne içiyorlar?
Helal.
Hadi antrenmanını söylemiyorsunuz. Bari beslenme bölümüne gelelim. Beslenme bölümünü söyleyin.
Şimdi sağ olsun bizim Hardline, Allah razı olsun kendisinden de, kendilerinden. Bize tişört de veriyorlar. Bize yardım da ediyorlar. Okullar arası mesela <laughs> yarışmalar yaptık geçen Maltepe ilçesi. Bize bayağı yardım da ettiler. Bayağı bir şeyler verdiler. Bütün çocuklara dağıttım hepsini. İşte önemli olan bunlar işte yani.
Evet.
Çocukları sevindirmek, gençleri sevindirmek. Gençler sevindiği zaman ne oluyor? Daha iyi sarılıyorlar. Ama bir genç küstüğü zaman hayata ne oluyor? Onun hayatı berbat oluyor zaten. Hayatı kayıyor. Niye kaydıralım biz gençlerimizin hayatını? İşte spor yaparak ve bunu da hakikaten Hardline bize yardım ettiği için de biz daha fazla sarılıyoruz ya. Ben kaç tane sporcumu da Hardline'e verdim.
Evet. Ben bilmiyordum bu arada sporcuların hardline'a gittiğini.
Çünkü bizden, benim kulübümden daha iyiler. Daha iyi bakıyor. Niye vermeyeyim? Niçin vermeyeyim? Ben Hardline'den para mı alıyorum? Hayır. Ben öylesine verdim. Şampiyon sporculara mı verdim? Yani önemli olan bunlar zaten. Benden iyi bir kulüp olduğu zaman ben zaten veririm. Yeter ki benim sporcuma iyi baksın. Ama
Evet. Hocam o zaman Türkiye Şampiyonası'ndan sonra tekrar çekim yapalım, oldu mu?
bak neler olacak, neler. Olur.
Tamam. O zaman görüşürüz.
Görüşmek üzere.